Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi şükürler olsun iyiyiz canlarım. Yine bir temizlik vlogundan herkese merhaba. Bugün temizlik yapacağım. Dedim temizlik yaparken sizleri de çekmek istedim. Şöyle ineyim geri yatağıma oturmuştum. Çamaşırlar yine her zamanki gibi. Vallahi bizim evin çamaşırı hiç bitmiyor. Sizinki bitiyor mu bilmiyorum ama bizimki gerçekten hiç bitmiyor. Dün mesela iki makine yıkandı. Şu an burada karışık işte, hem açık renkliler var şöyle, hem koyu renkliler var. Şöyle. İki renk, iki şey yıkandı. Bugün de şimdi bir tane yıkandı. O beni bekliyor, serilecek. Ondan sonra da her gün yani iki iki atıyorum. Bir daha atılacak daha. Eğer atmaya kalırsak daha çok. Zeynep de Vileda'yı aldı, öyle yerlere sürtüyor. Daha içine su doldurmadım. Birazdan dolduracağım suyunu. Bu arada sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz canlarım? Umarım iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi iş başındayız. Çamaşır başındayız. Çamaşırcı başı oldum iyice. Bu arada çamaşır katlamayı çok severim. Gerçekten çok severim. En sevdiğim aktivite. Akşama kadar yığınlarla çamaşır olsa katlarım. Ama çamaşırı sermekten hiç hoşlanmıyorum niyeyse. Vallahi bana bir garip geliyor. Ya sürekli sürekli aynı iş aynı iş. Gerçekten bıkıyorum. Şu battaniye de şuradaydı yerde. Onu da aldım. Şöyle katlayacağım.
Ben de annemin küçük yardımcısıyım. Değil mi?
Hayır. Olmaz. Bugün çamaşır katlıyorum. Küçük yardımcılar çamaşır katlarken olmaz.
Ya ben de biliyorum.
Şunu al hadi o zaman şeyimizin üstüne koy dolabımızın. Hayır Zeynep Nisa.
Hangi dolabı?
Hayır. Ne yapacaksın orada? Kameraya mı çıkacaksın? Gel çıkmak zorunda kaldım. Tekrar geldim. Hızlıca katlayacağım çünkü bugün benim temizlik günü.
Hep boş. Boş benim odamı sil.
Bugün akşama kadar tüm halılar kalkar. Yatakların altları süpürülür, silinir. Tabii ki size belli bir kısmını çekiyorum. Çünkü anca öyle olabiliyor yani. Yoksa tüm kısımları çeksem ben temizliği asla bitiremem.
Anne. Anne sen katla bana ver, nereye koyulacağını söyle ben de koyayım.
Hayır aşkım. Hayır annem, ben düzgünce koyarım, tamam mı? Sen hadi kardeşine ilgilen.
Ya ben kardeşimi istemiyorum
Yeter. Neden istemiyorsun kardeşini ya?
ilgilenmek. Sana yardım etmek istiyorum.
Anneciğim bana yardım etmek istiyorsan odanı toplayabilirsin mesela.
Odayı da sevmiyorum işte. Ben de çamaşır katlamak istiyorum.
Tamam al işte. Al.
Ver.
Senin çamaşırların. Hadi götür kendi odanda kendi çamaşırını katla yerleştir bakayım. Başka da senin yok zaten bebiş. Hah bir tane de bunun var. Hadi götür. Hadi götür onları odanda katla.
Nasıl katladım?
Hı?
Nasıl katladım?
Güzel. Güzel gidiyorsun. Aferin sana bebişko.
Anne şurada da atletim var.
Oy. Hani.
Şurada.
Öyle işte canlarım valla. Bugün yine Bismillah dedim, işe başladım. Dünden aşağı lavabosunu temizlemiştim. Bugün temizlik yapacağım diye.
Anne bunu asacağız ya.
Bugün herhalde akşama kadar falan bitmez. Ne işim biter ne bir şey yani, görüyorsunuz. Bugün akşamı falan bulurum. Annem onlar Zeynep Nisan, onları şey yapma.
İşte aç. Al. Ne al bak katladım.
Zeynep de evi siliyor o. Bana ne var ki? Ben akşama kadar işimi hızlıca bitirir gibiyim bugün.
Anne al.
Tamam.
Katladım.
Tamam aşkım. Şunları ters çevir mesela sen de. Ters çevirme işlemini yapabilirsin. Şunları. Şunları. Şunlar değil. Şunları. Zeynep hayır. Canlarım habire kamera kapanıp kapanıp açılıyor vallahi, lütfen kusura bakmayın. Çünkü Zeynep durutmuyor. Şu an onu abisiyle diğer odaya gönderdim. O abisiyle biraz vakit geçirsin. O ara hemen şunu katlayayım. Vallahi kameramı da durutmuyorlar. Hiçbir şeyi durutmuyorlar. Evde çünkü artık bunalım geçirdiler. Çok sıkıldılar. Kaç gündür evdeler. Bir de normal zaten Zeynep Nisa durur da sıkılmazdı. Şimdi Yusuf'la beraber inatlaşıyorlar sürekli. İşte o onun bir şeyini alıyor, o onun bir şeyini alıyor derken birbirlerine eziyet yapıyorlar. O yüzden de ağlaya ağlaya bunalım geçiriyorlar. Ben de gerçekten çok yordular yani bir hafta boyunca. Daha okul kapanalı bir hafta oldu ama gerçekten yordular yani beni. Peşlerine hani git, niye ağlıyorlar bak, tekrar sakinleştir, sustur. Yani öyle gördüğünüz gibi bayağı yorgun geçiyor günler. Bu arada yine uykum var gibi yorgunum. Allah hiç yorgunluğum da gitmiyor. Habire size dert yanıyorum ama gerçekten yorgunluğum hiç gitmiyor. Uykum geliyor habire. Sanırım yine kan değerlerimde bir eksilme gibi bir şey var gibi hissediyorum da bakalım. İnşallah şunlar da şey toz bezleri. Temizliğe biraz geç başladım. Şu an saat 1. Biraz da erken başlasam olurdu ama ancak yani aşağıyı topladım önce. Ama yukarıyı topladım önce arkadaşlar. Önce şeyi temizledim. Mutfağı topladım, bulaşığı yıkadım, kahvaltı yaptık derken zaten saat bu saate gelmişti. O yüzden biraz geç başladım. Şu anda geç bitecek gibi zaten işim. Normalde zaten hep temizliğe başladığımda akşam 7'yi 8'i buluyor. Şimdi nasıl buluyor demeyin çünkü gerçekten buluyor. Bilmiyorum sizler hani hızlı mı yapıyorsunuz temizliği, çabuk mu bitiriyorsunuz ama benim temizlik gerçekten bitmiyor. Çünkü her şeyin altını falan çekiyorum ben. Mesela yatakların altlarını, halıları hep kaldırıyorum. Çocuk odasının halısını, yatağını, antreyi, aşağının banyosunu hep yıkıyorum. Sonra yukarı çıkıyorum, koltukları çekiyorum. Halıları kaldırıyorum, mutfağın halısını. Mutfağı süpürüp siliyorum. Yerleri hem vilada yapıyorum hem tekrar diz gelip siliyorum. Yukarının banyosunu temizliyorum. Mutfak dolabının yüzünü falan siliyorum. Ondan sonra toz alıyorum, bitiyor. Yani böyle ama gerçekten zor bitiyor. Gördüğünüz gibi ağır mı hareket ediyorum diye düşünüyorum bazen de. Ağır da hareket etmiyorum ama Şöyle. Zeynep Nisan dolabı da seçilecek. Küçük gelenler, büyük gelenler hep ayrılacak. Çünkü bayağı şey yapmış artık, hani büyüdüğü için hızlıca. Kıyafetler artık küçük geliyor. Normalde zayıftı ya, hani kilo almıyordu. Kilo almadığı dönemde zaten geçen senenin kıyafetleri hep oluyordu. 2 yaş kıyafetler, 1,5 yaş kıyafetleri hep oluyordu. Mamayı başladıktan sonra söyledim zaten sizlere, yarım kilodan fazla kilo aldı. Sonra o kıyafetler küçük geldi ve boyu attı. Kilo almasa da çok boyuna gitti. O yüzden de kıyafetler hep küçüldü. Hep seçilip kaldırılacak. Şöyle şunu güzel katlayalım da. Evet. Çamaşır işini bitir. Ay şey oldum. Çamaşır işini bitirdik canlarım. Ondan sonra şey yapalım. Süpürge.
Toz bezi.
Vallahi şeyleri yıkamıştım. Çocukların yataklarını, çarşaflarını, yastık yüzlerini falan yıkamıştım. Onları şimdi sereceğim. Daha sonra işime devam edeceğim.
Toz bezi şu.
Yorganların şeylerini falan yıkadım. Şöyle. Onu şu tarafa doğru şöyle götürüp çırpmam lazım şurada. Şöyle.
Asattım.
Ne yaptın kızım aşağıya? Zeynep Nisa ayağına bir tane çorap giyer misin bebiş?
Ben
Canlarım şöyle yaptım. Bunları böyle seriyorum mecburen. Biraz kuruması geç oluyor. 2 günde falan ancak kuruyor ama mecbur. Çünkü hani evde öyle geniş serecek bir yer yok. Bir de balkonumuzda tel yok. Balkona hiç seremem. Mecburen buraya böyle seriyorum. Katlanmış bir şekilde. Zaten hemen kuruyor birkaç günde. Bugün başka çamaşır yıkamayacağım artık. Vallahi isyan ettim canlarım. Gerçekten yoruldum çamaşır yıkamaktan.
Ben yapmam.
Katlaması sorun değil de dediğim gibi böyle şey sermesinden hiç hoşlanmıyorum.
Bak bas bas.
Bugün de dedim sizlere hadi bakalım bir temizlik vlogu gelsin. Bayağıdır gelmiyordu. Canlarım bu arada bu aralar videolarım çok bir izlenmiyor. 1000'de 2000'de kalıyor. Lütfen destek verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü kanalımızın ilerlemesi için izlenmesi gerekiyor ama sayım şeyim ulaşmıyor bilmiyorum. Hani kimseye ulaşmıyor mu? Acaba izlemek mi istemiyorlar bilmiyorum ama destek olursanız gerçekten çok seviniriz. Çünkü emek veriyoruz hani videolar için. Şimdi ne emeği diyecek olursanız gerçekten emek veriyor. Hani görüyorsunuz Yani hani temizlik yaparken bir rahat giyinip temizlik yapmak var. Bir de böyle üzerini giyip de hani kameranın karşısında temizlik yapmak var. İkisinin arasında gerçekten çok büyük bir fark var. Normalde ben hızlıca hemencecik üzerimi rahatça giyerim. Ondan sonra temizliğimi yaparım ama böyle olduğu zaman üstünü ayrı giy, işte başını kapat, böyle sıkışık sıkışık bir şekilde.
Ama sen açıyorum. Ama sen açıyorum.
Bir de ben başım böyle çok kapalıyken çok rahatsız oluyorum iş yapmaktan.
Ne baba güneşi.
Böyle böyle durmak gerçekten zor yani. Hani emek veriyoruz. Sadece o değil yani. Her konuda bir şeyler yaparken illa ki hep kamera karşısındayız. Lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin. Bizlere bol bol destek olun. Benim bak bir daha balon var. Hadi abine götür balonu da. Hadi götür de abiyle balon oynayın, yürü.
Ben toz alıyorum burada.
Anneciğim merdivenden kalkar mısın oğlum?
Toz alıyorum ben anne.
Hayır annem, merdiven soğuk.
Merdivene oturmuyorum ki. Hadi ne yapıyorsun?
Abisi al sana.
Ne yapıyorsun? Ben istemiyorum balon.
Evin içinde çamaşır sermeyi de hiç hoşlanmıyorum ayrıca. Vallahi çok sıkıntılı ya. Gerçekten.
Sen yukarı çık oyna balon.
Şöyle görüyorsunuz.
Sen yukarı çık oyna balon.
Yusuf'un da yorganın yüzlerini, çarşaflarını falan hep attım. Bugün sadece dediğim gibi şöyle açık renkliler yıkandı çarşaflar. Bir tane de içinde eşimin kazağı var. Onun dışında bütün şeyler yıkandı. Renkliler, açık renkliler yani.
Açarım hadi.
Şunları da şöyle serelim.
Ben açarım hadi koşun.
Güzel güzel kurusunlar. Zaten acelemiz yok. Burada dursun 1-2 gün, 3 gün, kaç gün durursa.
Yo, dedim de.
Aşağı düşürdünüz küçük hanım balonumuzu.
Kendisi atıyor.
Şurada da eşimin iş kıyafetleri var canlarım. Şu leğende görüyor musunuz bilmiyorum ama bunlar inşaata gittiği zaman falan kullanıyor.
Anne dedim de attı.
O yüzden onları böyle koyuyorum.
O dedim de
Haftada bir kere yıkıyorum. Yani kullandığı zaman, işi bittiği zaman yıkıyorum.
attı.
Çünkü mesela bugün yıkıyorum ya, yarın işe gidiyor, yine aynı şekilde oluyor. Hep alçı, toz, pislik, pasak. O da diyor ki her gün yıkama diyor. Zaten tozun içine giriyorum. İş kıyafeti bunlar diyor.
Anne bana böyle
Öyle o zaman şu diğer işlerimize canlarım, yatak odasının halılarını çekeceğim. Buradan
Yiyorum. Yiyorum da sana küserim. Sen bir daha oynama.
camı kıracağız vallahi.
Yiyelim.
Allah dışarı buz gibi canlar. Hemen kapatalım burayı. Oy yorulduk. Bu arada balkonumuzu camla kapattırdık biz. Bayağı 3-4 ay falan oldu. Burası aynı oda gibi oldu gerçekten, çok güzel. Balkon gerçekten çok güzel bir şeymiş ama burayı silmesi çok zor. Ben bir defa sildim daha oldu olalı. Zaten kışa girerken yapılmıştı. Ondan sonra beri de dışının pasağını görüyorsunuz. Bilmiyorum size görünüyor mu da. Bayağı dışı kirlendi. İçi temiz de. Bunu silmesi çok zor. Şu üst kısmını da yeni takıldığında adam taktı gitti işte. Bize 3-4 gün boyunca şey yapmayın dedi. Silmeyin dedi. Biz hatta ben bir hafta beklettim silikonlar güzel kurusun diye. Bir hafta sonra sildim. Silerken de şu üstte bir tane aparat var. Orayı kırdık. Şimdi sadece ben burayı açabiliyorum. Eşim hepsini açıyor ama şunları açarken üstüne geliyor gibi oluyor ağır camlarda. Korkuyorum. Sadece şurayı açıyorum. Cam gibi buradan havalandırmasını yapıyorum. Ama gerçekten çok güzel oldu. Sizlere de durun ben bir çekeyim hatta. Balkonu bayağıdır siz soruyorsunuz. Evdeki değişiklikleri çektiği. Bugün bu temizlik bile olacak ama yine de durun canlarım. Canlarım şöyle balkonumu da göstereyim. Normalde ev turu çekeceğim diye hani çekmiyordum ama o zamana kadar şöyle çekmiş olayım. Gördüğünüz gibi şöyle cam balkon yapıldı. Dediğim gibi kışa girerken yapılmıştı. Bayağı olmuştu. Şöyle çok temiz düzenli oldu yani. Şimdi daha burayı temizleyeceğim. Temiz değil hani yerlerde falan pasak görürseniz. Burayı da böyle yaptım. İnşallah nasip kısmet olursa yaza ya da bir dahaki yaza bilmiyorum ne zaman olur. Buraya şöyle koltuk takımları oluyor ya şeyli balkon takımları. Üçlü, iki tane de tekli, bir de masası, ondan almak istiyorum. Şimdilik böyle döşedim. Şöyle bir halım vardı. Bunu bana Melih ablam göndermişti. Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Normalde bunu salon için göndermişti, oturma odası için. Ben bunu yazın oturma odasında kullanıyorum. Kışları kaldırıyordum. Ama balkon kapatılınca şimdi kışın da buraya serdim. Ama yazın da oturma odasında kullanıyorum. Bu halıyı çok seviyorum. Çok ince ve rahat, temizlemesi kolay. Hemen makineye atıveriyorum, temizleniyor. Şimdilik de böyle koydum. Şu yastıklarımız zaten vardı. Önceki balkonumuzdan bilirsiniz, o minderimiz de vardı. Perdem de hep kapalı duruyor. Duvarını da bu renge boyadık. Şöyle şu borular da kombinin boruları. Aslında bizim kombinin boruları şeydeydi. Merdivenin altındaydı. Suyu merdivenin altına akıyordu. Altına kova koyuyorduk ve çok perişanlık bir şey yani. Sürekli merdivenin altında kova doluyordu, taşıyordu. Ev sürekli su oluyordu. Eşim de bu sene böyle yaptı. Kombinin tüm borularını getirdi. Şu gider deliğine verdi orasını. Hani su, kombiden gelen su oraya akıyor. Şu borular da yerin dibindeydi. Şöyle görüyorsunuz. Çirkin görünüyordu. Eşim böyle kesti. Buraya böyle bağladı. Şöyle götürdü buradan.
Görüntü amaçlı pek güzel durmuyor ama kombide direkt buradan girdiği zaman merdivenin altı ya, bunun altı. Merdivenin altından geldi. Bu çiçeğimi de buraya koydum. Bunu da eşim almıştı. Aslında bu iki daldı canlarım. İki tane dalı vardı. Yani çift dal diyorlar ya, iki tane yeşili vardı. Yazın merdivenlerden düşmüş. Merdivenin o köşeye koymuştum. Oradan düşmüş. Ondan sonra tüm çiçekler dağılmış. Ben de bunu biraz suyun içinde beklettim. O ara köye falan gittim. Bir hafta köyde durdum. Ben köyden gelene kadar çürümüş bayağı kökleri. Bu yine de sağlammış, tuttu. Ama diğeri tutmadı. Diğer bir tanesi öldü. Hatta şöyle şu an yaprak çıkarıyor gibi ha. Aa, yaprak çıkarıyor. Çok sevindim. Bayağıdır bu bir senedir hiçbir şekilde ne yaprak veriyordu ne bir şey veriyordu. Bize küsmüştü çünkü. Hani uzun zamandır bakımı yoktu. Ben de bunu buraya attım. Burada şöyle saksısını değiştirdim. Büyük bir saksı koydum. Yerde su bardağını görmeyin. Daha burayı temizlemedim canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi balkonumuz da böyle oldu. Nasıl, beğendiniz mi? Hani ev turu için bekletiyordum ama bekletmeden sizlerle paylaşayım. Balkonumuzun son ve yeni hali, güncel hali. Daha önceki yani yeni gelen takipçilerim bilmezler. Eski takipçilerim bilir. Önceden bizim evimizde balkon yoktu. Biz burayı sonradan kendimiz yaptık. Odamız böyle büyüktü. Odamız şu köşeye kadardı. Şöyle görüyorsunuz. Şu çıkıntı var ya, dış çıkıntı. Odamız oraya kadardı. Yani şuraya kadardı. Şu duvar var ya. Çocuk odasıydı bura. Duvara kadardı. Duvara kadar biz oraya kadar yıktık. Şöyle buraya kadar burayı balkon yaptık. İçine de şöyle tekrar duvar çektik. Eski videolarım izlemeyenler varsa eski videolarımı izleyebilirsiniz. Şöyle duvar yaptık. Şu kapıyı sonradan takıldı. Şu cam vardı zaten. Burada tek bir cam vardı. Bu camı da böyle koyduk. Keşke diyorum bu camı koymasa mıydık? Zaten bu cam pek bir işlev görmüyor ama içeriden çocukların odasına yatak konusunda filan mani oluyor. Bir de perde konusunda bilmiyorum, hani yapmasak da karanlık mı olurdu. Şöyle dediğim gibi bir tane buraya kapı takıldı. Bilenler bilir zaten. Şöyle çocuk odamızda ikiye bölündü ve böyle küçüldü. Durun, daha burayı temizlemedim canlarım. Şöyle dediğim gibi şöyle koskocamandı çocuk odası. Böyle küçüldü. Şimdi burada bir yatak var. Bir tane dolap, bir tane de çalışma masası var. Öyle. Yani burada böyle küçüldü. Aslında çok da küçük değil. Görüyorsunuz. Şu halı mesela 4 metrekarelik bir halı. Yatak var. Daha arasında boşluk var. Dolap var. Ve şöyle şu tarafta da şöyle bir daha alan var yani şöyle. Aslında çok küçük kalmadı. Ama eski haline bakaraktan küçük kaldı tabii ki. Eskiden daha büyüktü. Koskocamandı. Öyle canlarım. O zaman temizliğimize devam edelim. Balkonumu da gösterdiğime göre. Bayağıdır size göstermiyordum. Hızlıca işimi bitirmem lazım. Bugün videoya daldım ya. Bugün işim falan bitmiyor canlarım. Şu camın parmak izini görüyorsunuz. Hemen bir sileyim.
Canlarım şöyle temizliğimi bitirdim. Akşam oldu gördüğünüz gibi. Daha yukarı yeni temizleyeceğim. Yusuf videomu çekip hemen geliyorum. Niye öyle bakıyorsun? <laughs> Vallahi akşamı zor ettik. Yemek falan yedik. Eşim geldi geri gitti işe. Yemek yedi. O arada ben de şöyle yerleri falan sildim süpürdüm. Toz aldım. Yerleri süpürdüm. Halıları hep çırptım, sirkeledim. Şöyle gördüğünüz gibi nevresimler yıkandı zaten. Çocuk odası şöyle temizlendi. Şu duvardaki izleri de ne biliyor musunuz? Ben bir kere Zeynep'e oyun hamuru yaptım. Oyun hamuru da eline yapışmasın diye yağ sürüyoruz ya. Sürdüğüm yağlı hamuru götürmüş duvara baskı yapmış. O da bir daha da kalkmadı canlarım. Zaten balkonun temizliğini görmemiştiniz değil mi? O zaman şey yapmamıştım yani. Şöyle balkonumu da sildim süpürdüm. Zaten bura pek pis olmuyor. Buraya sadece eşim çıkıyor. Onun dışında biz pek çıkmıyoruz. Yerleri sildim süpürdüm. Akşam oldu dedim videomun kapanışını yapayım. Erkenden atayım. Akşam misafirim var. Şimdi misafir için hazırlık yapacağım. Bakayım neler yapayım. Evde hiç unum kalmamış. Markete de gitme gibi imkanım yok. Hava karardı. Bir de çocuklarla bu saatte çıkmamış dışarıya. Buzlukta sarmam vardı. Onu pişireceğim. Bir de şuraya göstereyim canlarım. Eşim işten geldi. Oraya öyle kıyafetlerini çıkartmış. Şöyle gördüğünüz gibi aynalar, tozlar, pasaklar, her şeyler bitti. Burası da böyle. Nevresimleri hep değiştirdim. Yüzlerini, şeylerini. Diğerleri zaten kullanmadıklarım. Şu yatakları da buraya sıkıştırdım canlarım. İki tane şöyle yatağım var. Misafir gelince falan çıkarıyorum ya da yani Yusuf bazen bizim odada yatmak istediğinde çıkartıyorum. Şurada da şöyle çamaşır sepetimiz. Böyle. Bitti canlarım. Hızlı bir üstten çekim oldu sizler için. Aşağının temizliği bitti. Üstü hiç görmeyin yani. O derece. Durun size uçtan göstereyim yani. O kadar berbat ki yukarı. Daha oturma odası öylece duruyor. Mutfak öylece duruyor. Yukarıdaki lavabo öylece pis. Şöyle halıyı görüyorsunuz. Zeynep Nisa su dökmüş. Onu öyle çarptım. Şimdi kaldıracağım. Mutfakta bulaşığımı da görüyorsunuz. Bu kadar yeterli bence arkadaşlar pasağımı görmek için. <laughs> O zaman kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. İnşallah daha güzel, daha farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.